Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bilgisayarıma Bugatti efekti yükledim. Şurada Eymen elli dört YouTube'e abone olup like atma like atın yazıyor arkadaşlar. Lütfen bu e, bu videoya on like, yirmi like, ne bileyim otuz like falan gelsin arkadaşlar. Bu resmi sizin için koydum arkadaşlar. Sonra bir şey göstereceğim. Şu açılsın. Hı. Bu değil arkadaşlar, bir dakika lütfen bekleyin. Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar göstereceğim. Şimdi de nerede yapıyorduk onu? Hı. Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şuraya girdim. Yok da bu değil. Çek abi. Videolar diyelim. Heh, şimdi arkadaşlar bunu mu koyayım? Yoksa bu bu dursun mu? Bence bunu koyayım. Like'larda bekliyorum. Bunu koyacağım. İnşallah. Bunu sonradan bir daha diğer kez bir daha ekleyebilirim. Kaçım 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 kaçım. Bak öne buldum arabanın aynısını. Bulacağım şimdi sizi arabanın vanasını. Bu neymiş lan? Tülü çekmişim lan ben. Böyle bir şey çekmedim. Haydi oğlum, ben böyle bir şey çekmedim. Bunlar var da. Bunlar Seymen bende habersiz video mu yapıyor? Benim niye hiçbir şeyde haberim yok? Ben bu bunları ben çekmedim arkadaşlar. Şunlar bizim de. Arkadaşlar ben bunları çekmedim vallahi, bilmiyorum. Eylül diye. Bunlar falan doğru da. Bunlar doğru doğru da. Arkadaşlar ben şunları çekmedim. Tepedekileri çekmedim ben.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Neden?
İşte.
Ben de seni
Gelme. Arkadaşlar bunları ben çekmedim valla. Kim çekti bilmiyorum. Şunu ve bunu ben çekmedim. Bunu da ben çekmedim. Bilmiyorum kim çekti. Arkadaşlar yani ben çekmedim. Ben çeksem doğrusunu söylerim abi. Bu ne? Resim diye. Dediğimmiş. Allah Allah. Benim neden hiçbir şeyde haberim yok? Eymen diyor. Allah Allah. Allah Allah. Neyse bunu koyuyorum ben. Kaçım kaçım. Arkadaşlar aklımda bir şarkı vardı pardon. Arada sırada onu söyleyeyim. Şöyle koyacağım. Böyle kaçacağım, evet evet. Düzenli oluştur çiz. Silgi silgi. Aa çiziyor lan cidden. Ha lan. İptal. Nasıl koyuyorduk lan bunları? Masaüstü arka plan. Hı. Arkadaşlar bunu koydum. Ha bu arada. Dur nerede? Allah gitti mi? Ama onu buraya koyduğumu sanıyordum. Kaymamışım ya. Neyse kay bir daha bulurum bunu ben. Ana ekran açılıyor şu anda. Ya abi nasıl internet yok? Nasıl internet yok? Mobil kapalı mı?
Merhaba. Ama yapıyor. Yapma. Neden bana çekiyorsun? Tek tek şaka yaptım şaka.
İşte. Hemen işim gücüm var, bir durur musun?
Ama tek.
İşim var bir dakika.
Neden kesin çekmiyorsun?
Arkadaşlar bu videoyu kapatayım ben. O, o araba resmi koyayım mı yoksa o şu, bu mu kalsın? Araba resmi mi bu mu?
Bu dursun.
Bu, bekliyorum. Arkadaşlar yorumlarda. Görüşürüz.